Ya bir bak bir bak ya. Ya bir bak bir bak ya. Gideceği yöne bakıyor ya. Öbür taraftan insan gelmez tabi. Gece gece beni sinirlendirdi. İşte böyle abi. Nasıl olsa durur, nasıl olsa görür, nasıl olsa geçerim demeyeceksin. Bir anlık, bir saniyelik olay ya. Onu deseydim herif benim üstüme çıkacaktı.